Evet sevgili izleyiciler, Türkiye'nin girişimcilik programı Bir Fikrim Mi Var'ın final gecesine hoş geldiniz.
Hoş geldiniz değerli konuklarımız.
Evet, fikri bulan şirketi kuracak dedik. Fikri bulan iş dünyasının önde gelen temsilcileriyle tanışacak dedik ve on üç hafta önce yola çıktık.
Binlerce fikir arasından seçilen seksen farklı fikri dinledik, üzerinde tartıştık ve bugüne kadar da geldik.
Geldiğimiz yolda hem birazdan davet edeceğimiz çok değerli jüri üyelerimizden hem de çekimlerini gerçekleştirdiğimiz üniversitelerin öğrencilerinden de destek aldık. Şöyle söyleyelim, aslına bakarsanız çok şey konuştuk, çok dinledik, çok sayıda ürünü test ettik. seksen fikirden yirmi bir tanesini yarı final için seçtik ve bu fikirleri uzmanlarıyla buluşturduk. Gerçek hayattan farklı yorumlar aldık ve onların da yardımıyla bu gece, yani büyük finale on fikri karşınıza getirmeye karar verdik.
Ve bu gecede ise büyük finalde Türkiye'nin fikrini jüri üyelerimiz ve siz ekran başındaki seyircilerimizle seçiyor olacağız.
Değerli izleyenler, bu özel final gecesinde Sabancı Üniversitesi Gösteri Merkezi'nde değerli konuklarımız ve aralarında Özyeğin Üniversitesi'nin öğrencilerinin de bulunduğu üniversitelilerimizle, yani geleceğin girişimcileriyle birlikteyiz. Dedik ya, fikri bulan şirketi kuruyor. İşte bu akşam birinci gelecek o fikrin sahibi hayallerini gerçekleştirecek. Belki de önümüzdeki yılların en büyük işverenlerinden biri olacak. Belki de bu gördüğünüz koltuklarda önümüzdeki yıllarda jüri üyesi olarak karşınıza gelecek.
Siz jüri üyeleri demişken sevgili Celal Pir, dilerseniz daha fazla heyecanlandırmadan hem konuklarımızı hem yarışmacılarımızı bekletmeden de sahneye davet edelim jüri üyelerimizi.
Aslında haklısın Burcu, çok kalabalık bir jüri heyetimiz var. Ama on üç hafta boyunca bizlerle birlikte olmuş bazı isimler var. Üç isim, onları artık hepiniz tanıyorsunuz. Üçünü birden büyük bir alkışla buraya davet etmek istiyorum. İzninizle bize her konuda
Hoş geldiniz.
bize her konuda destek olan Koton Mağazacılık Eş Başkanı Sayın Gülden Yılmaz, Uludağ İçecek Grubu'nun dördüncü nesil temsilcisi Sayın Ömer Kızıl ve Pegasus Hava Yolları Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ali Sabancı. Ayrı ayrı hepiniz hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederiz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Evet, bu gece bizlerle birlikte üç yeni jüri üyemiz daha var. Ben de Bir Fikrim Mi Var yarışmasının ilk kez sunuculuğunu yaptığım için müsaade ederseniz de yeni üyelerimizi ben sahneye davet etmek istiyorum.
Lütfen.
Bir Türk markasından dünya devi yaratan Zorlu Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ahmet Nazif Zorlu. Hoş geldiniz.
Girişimcilik ruhunu üniversiteye taşıyan bir duayen, Özyeğin Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı Sayın Hüsnü Özyeğin. Ve Vodafone Türkiye C E O'su Sayın Serpil Timuray. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Evet, bir yanda kıdemli jüri üyelerimiz diyebiliriz. Diğer yanda bizlerden fikirlerini esirgemeyen yeni jüri üyelerimiz. Hepsini bir arada gördüğünüz zaman burası bir patronlar kulübü oluyor. Bana da biraz ateş basmıyor değil. Çünkü hakikaten Türkiye'nin önde gelen isimleri, Türkiye'nin girişimcilikte e, önde gelen isimleri hepsi burada. Ben bir tek cümle rica edeceğim. E mesela Ali Sabancı eski jüri üyelerimizden lütfen yeni üyelerimize bir tavsiyeniz var mı yarışma için? Herhangi bir şey söylemek ister misiniz?
Bugün bugün çok enteresan şeyler duyacak. Biz, biz alıştık gerçi değil mi?
Evet.
Takriben sekiz episod yaptık şimdiye kadar. Yani e, alıştığımız şeyleri bir tarafa bırakacağız. Ve açık yürekle dinleyeceğiz. Zaten sizler de onun için burada mükemmel birer jüriyesiniz. Çünkü siz hep sıra dışı işler yapmayı becerdiniz ve beceriyorsunuz, örnek oluyorsunuz. Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Sağ olun.
Teşekkürler.
Sevgili izleyenler, birazdan büyük finalimiz başlayacak. Ama bugüne kadar neler yaşadık, neler geçti başımızdan, dilerseniz kısaca bir hatırlayalım.
Senin mesela altmış doksan nasıl senin? <laughs> Gibi onun gibi değil mi?
Evet evet aynen.
Santim
Özele girme öyle.
Evdeki elektrikli diğer cihazlar ne kadar sizi öldürürse bu da o kadar öldürür yani.
Anladım. Yani doğalgaz kullanmıyorsunuz, onun için öyle diyorsunuz.
Yok.
Bu uçaklar herhalde bir buçuk saat uçar değil mi Mehmet?
Ee, yukarıda mı?
Yok, evet.
<laughs> Şimdi şöyle bir şey var.
Ne kadar kazanacağız sorusu aslında güzel bir soru. Şimdi bizim
Sağ olasın. <laughs> Genelde böyle cevap verince fikir yok demek, biliyor musun? Sen yağmur yağdırmayı biliyor musun kardeşim?
İki yıldan beri damlatmıyorum.
Evet, yarışmacıların sahneye gelmesini ben bile heyecanla bekliyorum ama asıl heyecanı eminim şu anda kırmızı odada bekleyen yarışmacılarımız yaşıyordur.
Peki.
Çok özür diliyorum. Ee, gülümsememize bakmayın çünkü sırada hakikaten çok ilginç bir, bir e, proje var değil mi?
Ve sunumu da bana kaldı.
Lütfen.
Gerçekten çok ilginç. Evet, ilginç fikirlerden biri dedik. Zaten fikrin sahibi yarışmacımız da projesinin bir milat olduğuna iddia ediyor. Bence de öyle. Alkışlarınızla Last Drop fikrinin yaratıcısı Metin Pehlivanoğlu'nu sahneye davet ediyoruz efendim.
Metin Pehlivanoğlu günlük kadın pedini unisex bir tasarıma uygulayarak erkeklerin yaşadığı hijyenik problemlere son vermeyi hedefliyor. Pehlivanoğlu, Last Drop adını verdiği projenin ped kullanımında bir milat olduğunu savunuyor.
Değerli izleyenler, hakikaten e, nasıl söyleyeyim bilmiyorum.
Bravo.
Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Metin Bey'in e, hakikaten hüsnü niyetine sığınarak söyleyeceğim.
Sağ olun.
Metin Bey ilk programımıza geldiğinde anlatırken hoş bir tebessüm oldu. Bütün jüri üyelerimiz, bütün izleyenlerimiz kıkır kıkır gülerken ben karşısında olduğum için gülmedim ama sonunda ağlamak zorunda kaldım ve stüdyoyu terk etmiştim değil mi? O kadar hoş bir üslupla anlattı ki bu Son Damla projesini, değil mi İsmail?
Evet. Last Drop daha...
Yani yaşatıyor yani.
Evet.
He? He?
Evet, doğru. Yaşıyorum çünkü.
Ben sözü fazla uzatmayacağım.
Bakın e, İslam dünyası e, biliyorsunuz e, e, namazı, abdesti bozma özelliği var idrarın. bin üç yüz yıldan beri idrarı istemiyor. Çok açık konuşuyorum.
Evet.
Bununla ilgili insanlar e, neler çekiyor e, bilemezsiniz ve, ve kullanılan endüstriyel bir ürün yok. Ben bir endüstriyel ürün yaptım. Çünkü peçete kullanıyorlar, çeşitli şeyler kullanıyorlar fakat bunlar yetmiyor. Bu e, gülümsediğimiz pet inanılmaz bir iş görecek. Çünkü sızdırmıyor. Çamaşıra idrarın temasını engelliyor.
Metin Bey online andık.
Gülümsüyoruz çünkü konudan dolayı gülümsüyoruz ama sorular varsa alalım çünkü elimizde bir de donlar var.
Evet. Yok lütfen. Tabii tabii bu iç çamaşırın bir özelliği. Bu iç çamaşırın özelliği tek başına e, bu peçeteler insanların paçasından düşüyor.
Onu kafaya geçiriyorsun.
Bakın slip kilot giydiği zaman pes yapıyor. Fakat paçasından düşüyor çünkü boxer short. Oysa bu cep sayesinde e, paçasından düşmeyecek kişinin.
Soru sormak isteyen var mı?
Ama
Bir yapar mısın? Bir yapar mısın?
Tabii tabii şu.
sen hep bunu merak etme.
Ben yardımcı olayım, siz içine top şey
Merak ediyorum abi orayı.
Yani peçeteyi alıyoruz,
yapın.
Şimdi
bloke ettik
Heh, o da, o da. Heh.
Yani bu esasen iç tarafı.
ve iç tarafı ve damlalı e, ürünü abdest almadan önce atıyor. Yüzde yüz güvenli. Pet daha güvenli.
Peki siz ne yapıyorsunuz?
E, Siz ne yap?
Bunun içine
Tabii tabii tabii. Bunun içine pedi koyuyoruz. Yani e, bu, bakın bu unisex ped e, deyip geçmeyelim. yirmi yıl incelemeli patentli.
yani
Dünyada ilk ve tek bu formda. Dolayısıyla şöyle yapıyoruz.
ha yuvarlak koyuyorsunuz.
Bu, tabii tabii tabii. İkisi ve kesinlikle idrar değmiyor. Sıvı geçirmez size. Bunu atıyor sonrasında.
Var mı efendim herhangi bir soru?
Bu da yıkanabilir ürünü.
Süremiz doldu aslında.
Ben ben
Evet, kusura
Ben de hemen
zaten ben zaten o
bakmayın.
yoracağım.
zaman da söylemiştim. Bu esasında yaşlılar için, prostat için
Evet.
Evet.
kesinlikle bir kere muazzam bir ürün. Ee, öbür tarafta e, gençlere biraz daha kullanmaz diyorum ama İslami kesimde namaz, abdest bozma üzerinden de olabilir.
Gençler peçete kullanabilir.
Hatta seccadede promosyon yapacağız. Onun anlamında bir tane bedava vereceğiz. Bitecek.
Herhalde daha fazla soru yoktur diye düşünüyorum.
Evet. Hemen puanları istersen.
Last drop için, son damla için puanlarınızı rica edelim.
Evet, isim, isimle ilgili olarak da sizi tebrik ediyoruz tabii.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Onun bir tekerlemesi vardır biliyor musun?
If you want to stop the drop, you have to wear the last drop.
Tamam.
Ben nasıl kız, kadın modeline nasıl çevrildiğini görmedim, anlamadım.
Şu an erkeğe
İki ucundan açtınız. Ha, okey, tamam.
ve altı
Peki. Ha, okey. Tamam, süper.
ve e, yatırım maliyeti açısından çok önemli. Emek kavramı.
Şöyle ya.
Evet. Bu sadece erkekler için, evet. Ama aslında
Hayır.
Peki.
sadece erkeklere dememek
Hazır mı herkes?
Evet arkadaşlar.
Evet. Hemen puanlarınızı görebilirsek eğer. Evet, Sayın Sabancı'dan dokuz puan geliyor. Sayın Yılmaz yine kıt verdi puanını ve yedi puan veriyor. Sayın Kızıl on puan veriyor.
Bravo.
Evet, aslına bakarsanız on üç hafta burada kaldık. Hiç bu kadar coşkulu, e, teşvik edici bir karşılamayla programımızı açmamıştık. Olsa olsa Burcu'dandır diyorum. Kendisi çok şık.
Ben bayağı başından beri buradayım ama.
Lütfen, lütfen bir kez daha Burcu'yu alkışlar mısınız?
Bana değil artık.
Paylaşmak istediği bir açıklama. Buyurunuz efendim.
Efendim şimdi bu akşam binlerce müracaattan sonra sonunda on finalist kaldı.
Evet.
Ben bu gece üç kazanan yedi kaybeden gibi bir durum olmasın istiyorum. Ben tüm on yarışmacıya, rektörümüz Profesör Erhan, Erhan Aykut da burada, Özyeğin Üniversitesi olarak on beş gün önce açıkladığımız girişim fabrikasında destek vermek istiyorum.
Çünkü benim benim hoşuma giden fikirlerin birçoğu da Anadolu'dan geliyor. Dolayısıyla bizim bunu teşvik etmemiz lazım. Bu projelerin bir kısmı e, ticarileşmeye doğru yol kat edebilir mi? Mesela bizde e, daha evvel girişimci olup başarılı olmuş mentorlar var girişim fabrikamızda.
Evet.
Ayrıyeten tabii ki mühendislik hocalarımız, işletme fakültesi hocalarımız var. Onlara gerek pazar araştırmasında gerek maliyet hesaplarında yardımcı olabilecek. Hani kimi nereye kadar götürebilirsek ben bunu denemek istiyorum.
Hakikaten on yarışmacımızın hepsi kazandı. Dolayısıyla bu yükü omuzlamayı öngören Özyeğin Üniversitesi'ne Mütevelli Heyeti Başkanı Sayın Hüsnü Özyeğin'in şahsında bir kez daha alkışlarımızla teşekkür ediyoruz efendim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.